Darbe girişiminin üçüncü gecesinde Ereğli yine birlik ve beraberlik mesajı verdi. Yüzlerce Ereğlili ellerinde Türk bayrağıyla caddeleri doldururken teröre ve darbecilere fırsat verilmeyeceğinin mesajını verdiler. Akşam namazını müteakiben Uğurlu Camii'nde okunan Mevlid-i Şerif sonrası caddelere akın eden Ereğlililer çocuklarıyla ve bayraklarıyla caddeleri hınca hınç doldurdular. Ereğli Belediye Başkanı Özkan Özgüven önderliğinde gerçekleştirilen yürüyüşe her partiden vatandaş katıldı. Yunus Emre Meydanı'nda başlayan yürüyüş Atatürk Anıtı önünde son buldu. Yürüyüşe katılanlara seslenen Başkan Özgüven şunları kaydetti.
Hepinizden razı olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah birliğimizi, beraberliğimizi arttırarak devam etsin. Şerlere, hainlere fırsat vermesin. Değerli hemşehrilerim, bu sıradan bir darbe olayı değil. Gün geçtikçe bunun teferruatları, detayları anlaşılıyor. Bu kardeşi kardeşe kırdırma politikası, bu Türkiye'yi Suriye yapma politikası, bu Irak yapma politikası. O yüzden iri olacağız, diri olacağız, uyanık olacağız. Bakın polisi askeri karşı karşıya getirdiler. Asker bizim askerimiz. Bir sandıkta iki tane çürük elma olabilir. Ama bunlar bedelini ödeyeceklerdir. O yüzden vakur bir şekilde, asil bir şekilde, ağırbaşlı bir şekilde uyanık olacağız, dik duracağız ve bu anlamda sokakları, şehrimizi kimseye teslim etmeyeceğiz. Allah muhafaza, böyle bir ihtilalin gerçekleşmesi durumunda ben 12 Eylül yaşayan bir kardeşiniz olarak 12 Eylül bunun yanında böyle bir cennetten bir bahçe diyesek de yalan olmaz. Yani olayın vehametini anlatıyorum. Böyle bir benzetme yapıyorum. Bu milleti sokak sokak, semt semt, kasaba kasaba, şehir şehir birbirine böldürüp ve bu anlamda kırdırmaktı. Böyle bir politikaydı. Bu Güneydoğu'daki yaşanan olaylar, dünya üzerindeki yapılan olaylar, işte Ermeni katliamı diye bize dost görünüp bu anlamda parlamentosundan yasa çıkaranlar, hep bunlar bu noktaya gelen adımlardı. Onun için biz millet olarak asil bir milletiz. Şunu bütün dünya anladı. Biz bu birliğimizi ve beraberliğimizi devam ettireceğiz. Bize bu anlamda bir nüksedemediler. Bize tahrik yapamadılar. Bizi bölemediler. Ereğli'sinde, Konya'sında, doğusunda, batısında bu milletin ayakta olduğunu gördüler. Televizyonda izliyorsunuz.
O Türk bayrağını eline almış vatandaşlarımız, gençlerimiz o tankların karşısında durdular. Çıkardıkları askeri öptüler, sevdiler, terini sildiler. Sen bizim evladımızsın dediler. Dolayısıyla bizi birbirimize düşürmek isteyenler onların bu hevesleri kursaklarında kaldı. Bizler buradayız, sizler buradasınız. Ereğli bir demokrasi sınavı veriyor. Ereğli bir bu anlamda milli iradenin sahiplenmesini yaşıyor. Bütün partiden arkadaşlarımız var. Bütün kesimlerden insanlarımız var. Kadınlarımız var, gençlerimiz var, yaşlılarımız var, büyüklerimiz var, küçüklerimiz var. Bu sıkıntı devam ediyor. Bunu herkes iyi bilsin. Bu olay birbirimize geçmiş olsun diyoruz. Bu iyi bir temenni ancak daha geçmedi. Onun için 7'den 70'e uyanık olacağız.
Özgüven'in konuşmasının ardından okunan İstiklal Marşı sonrası yürüyüş sona erdi. Öte yandan AK Parti ilçe teşkilatı önünde demokrasi nöbeti tutan partilere gecenin ilerleyen saatlerinde AK Parti Konya Milletvekili Halil Etyemez de Ereğli'ye gelerek eşlik etti.